Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün M G otuz sekiz ile bipot eklentili ve yüz elli şarjörlük e, şey eklenti takmamızı istedi, istedi görev. E, Al Mâlik terminaline gidip üç tane helicopter patlatacağız. Umarım görevi başarılı bir şekilde yaparız. Hadi bakalım. Aa, helicopter geldi.
Tabii. Tamam.
Mermi bitti, dolduruyorum.
Tamam, gerisi sende.
Tamam, çıksın o, çıksın yukarı.
Direkt uçağı sık ya. Aşağı doğru.
Saymadı. O onu saymadı ya.
Okey o zaman.
Bir daha deneyeyim bir.
Dumanlar çıkıyor.
Patladı. Abi saymıyor, yok. Aa, o saydı. Onu acaba bizim adam mı patlatmıştı biraz önce?
Yani
O beraber ateş ettik ya.
olabilir.